Hmm, aslında bu neden yapacağımı bilmiyorum. Bu ortamı yine sildim ve artık buna yeter demenin zamanı geldiği için ve ben ayrıca hepinizden özür dilerim. Değiştiremiyorum. Ben yapamıyorum yani bu işi ya. İnşallah yani hayır şey bazı çocuklar geliyor bana yorum atıyorlar. Diyorlar Emre Kocaer mesela ve B ben Emir diye bir tane çocuk. Beni son videolarına çağırıyorlar ve ben gittiklerimde birisini yoruma açık, diğerini yorum yorumları gizli. Hayır yani ben bunu anlayamıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Acaba benden abone mi kasmak istiyorsunuz yani? Ben de mi illa yani hayır bu arada böyle bir şey yapmak için. Bu arada kostümü değiştirdim. Daha doğrusu değiştirmedim. Sadece bunu Blok M C'ye girmek için kullandım. Neyse işte. Abi hayır yani benden ne istiyorsunuz? Ben size ne verebilirim abi daha başka? Hayır bu arada saygılı izleyicilerim, sizlere hiçbir şey demiyorum. Hayır benden ne istiyorsunuz? Amacınız ne? Ne buradaki amacınız? Ne istiyorsunuz benden? Öldürmek istiyorsanız ev adresimi vereyim. Benim için sıkıntı olmaz yani. Yani ya beni biliyorsunuz. Yani ben normal içerik üreten bir kanalım. Ama onlar Brawl Stars içerik üreticileri. Yani, yani ne istiyorsunuz? Anlamıyorum ki. Yani bir şey istiyorsanız verebilirim. Hayır ama ben bu arada sizden tekrardan özür dilerim. Video çekmeyi unuttum. Özür dilerim. Ama yarın, onun yarından sonra cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri her gün size video çekeceğim. Ama cuma galiba cumartesi günü bomba bir video yapabil yapacağımı söylemiştim ama galiba onu yapamayacağım. Ee, benim bir odam olsaydı şey yapacaktım. Bedwars oynayarak sabahlayacaktım. Ve bunu bir video haline getirecektim. Ama olmadı işte, ne yapalım. Sonra işte bu video aslında özür amaçlı çekmedim ama neyse yani. Sadece sizden özür dilemek için ve yeni bir survival açtım. Evet. Şu anda hiç üzgün değilim. Çünkü abi çok iyi bir şey oldu. Benim küçüklüğümden beri sevdiğim şey abi. Eren. Daha doğrusu evet. Adam kanalı kapatmıştı abi. Ama yeniden açtı, gidip videosuna bakabilirsiniz. Hatta olursa altına linkini bile koyarım. Böyle ya işte böyle böyle gidiyor. Ee, bu arada şey e, YouTube'da e, on abone, on abone olmuştuk ama düştüm. Bu abone olan kişiler için herkese teşekkür ederim. Benim YouTube'dan tek amacım yani geçinmek. Öyle yani benim tek amacım arkadaş edinmek. Benim tek amacım arkadaş edinmek şu anda. Benim bir, bir tane sınıfta arkadaşlarım var da yani onlar da nasıl söylesem ee, o kadar da eğlenceli değiller. Ve benim Discord'da konuşabileceğim sadece iki arkadaşım var. Ben yani bir dolu bir server istemiyorum. Ben sadece normal düzgün böyle nasıl diyeyim size böyle çok fazla şaka o kadar o kadar değil. Çok mu bir şey istedim oğlum? Sadece bir tane arkadaşım olsun istedim. Bak gerekirse sadece iki tane olsun abi. İkisi de normal düzgün insanlar olsun, benim için yeter zaten. Ben başka bir şey istemiyorum. Amacım sizden ne bileyim video çekerek para kazanmak değil tabii ki. Ama yani nasıl anlatayım? Normal ya işte. Neyse biraz konulardan konuşalım. Okul çok iyi gidiyor. Mükemmel. Galiba çarşamba günü okul istek var. Ama ben gitmeyeceğim. Ha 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 ha. Çünkü canım öyle istedi. Bu arada ördek adam yeni bir tane profil fotoğrafı arıyor. Ben civciv adam yeni bir tane profil fotoğrafı arıyor. Size bir tane şey göndereceğim. Alttan mail falan falan filan gönder. Bu arada arkadaşım server açacaktı. O yüzden bir on altı şeyde kaldığım için, bir on altı beşte de kaldığım için bu kömürler hala böyle duruyor işte. Yani dıt dıt dıt. Çok mutluyum ya. Of. Of, yine full damage yemedi lan az önce. Yine full damage yemedi az önce. Zaten full damage yiyecek bir şey değil ama ben bir tane chest plate yapayım ben. Ben daha inek bulayım. Tıt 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 tıt. Ulan ama tükürdü bana. Tüh. Tamam, kendime bir tane chest plate yapayım. Hemen e, önce bir tane yatak yapalım. Bir tane yatak. Sonra bir tane şundan. E, neyse.
Dışarıdan inşallah ses gelmiyordur. Uf, lava pool. Mükemmel. Tabii ya, ben buranın yakınlarına ev yapayım o zaman. Tamam, buranın yakınlarına ev yapacağız. Çünkü şuraya falan bir ev yapacağız. Çünkü hem burada da su var. Ladin'den yapacağız abi. Çünkü ben Ladin'i çok seviyorum. Çok iyi bu. Çok güzel ya. Bu modunu çok seviyorum. Ee, Ee, Bedwars oynamak isteyen arkadaşlar. Lan. Evet. Evimizi yapmaya başlayalım. Kaçlık kaçlık? beşe dörtlük. Yok, çok küçük olur o zaman. Ee, şöyle gidelim. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, üç, dört, beş. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Neyse altına şunu koyalım, çaktırmayın. Abi şuradan şöyle. Ve bu arada benim videolarımı seven çok iyi bir kitle var. Çok da iyi denemez yani. Yo, size kötü demiyorum ama yani benim bir dileğim var. O da sen mutlu ol yeter. Şaka. Bir tane evim var. Ee, şuradan olması lazım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız e, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve çıkan saatteki video, çıkan saatteki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi güle güle. Hep herkesi seviyorum. Güle güle. Bay bay.